Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden bir beyefendinin başından geçen olayları anlatacağım size. Hep birlikte dinleyelim. Merhabalar. Kanalınızı çok severek takip ediyorum. Bugün ben de sizlere askerlik yaptığım esnada nasıl dolandırıldığımı ve çocuğumun rızkını dolandırıcılara nasıl kaptırdığımı anlatacağım. Hepinize ibret olsun diye anlatmak istiyorum. Ben 20 yaşında evlenmiş, daha gençliğini yaşayamadan hayata atılan bir adamım. İlk başlarda evliliği kolay ve özgürlük sandığım için evlenme yoluna gittim. Ailemi sırf erken evlenmek için karşıma alıp bütün zorluklara rağmen evlendim. Belki ailemin tavrı bana karşı baskıcı olmasaydı bu yolu seçmezdim. Çünkü çalıştığım işteki maaşımın hepsini annemle babam alıyor, bana çocuğa verir gibi harçlık veriyorlardı. Ne annem ne babam birikim yapmayı bilmediği için maalesef hiç de birikimim olmamıştı. Evde 3 kişi çalışmamıza rağmen ne evimiz ne arabamız vardı. Çünkü annem bütün aldığı paralarla kendisine mutfak eşyası ve ev mobilyası alıyordu. Senesi geçmeden buzdolabı, fırın, oturma grubunu değiştiriyor ama bizim üstümüze başımıza gelince çapulcu gibi dolaştırıyordu. Bu nedenden dolayı daha özgür olurum diye evlendim. Evliliğimde ilk başta zıt kutuplar olduğumuz için kavga ediyorduk. Aslında onunla bu tavırlara sahip olduğunu bile bile evlenmiştim. Sırf annemin ve babamın baskısından kurtulayım, çoluğa çocuğa karışayım ve mutlu olayım diye aceleci davrandım. Ama bu aceleci davranışım daha büyük maddi ve manevi sorunları beraberinde getirdi. Eşimin zaman zaman psikolojik problemleri olduğu için ona vurmaya dahi kıyamazken eşim var gücüyle bana eline ne geçtiyse vuruyordu. Ben de bir gün dayanamayarak boşanmak istediğimi söyleyince bu sefer daha da şiddetlenerek bana zarar vermesin diye ben ona şiddet uyguladım. O günden sonra psikolojik destek almak için devlet hastanesine gittik. Devlet hastanesinde biraz tedavi gördükten sonra çocuk yapmaya karar verdik. Çocuk olursa birbirimize karışmayacağız, çocuğun işleriyle uğraşarak zamanın nasıl geçeceğini anlamayacağız. O mantıkla başladık. Çocuk için uğraşmaya başladık ama bir ay, 2 ay derken 10 ay olmuştu. Ve çocuğumuz olmuyordu. Bu sefer bunun psikolojik etkileriyle uğraşmak zorundaydım. Benim ısrarımla hastaneye giderek problemin kimde olduğunu anlamaya çalıştık. Problem bende olduğu için eşim rahatlamıştı. Ben de elimden gelen ne varsa yapmaya hazırım diyerek bir operasyon geçirmeye karar verdim. Bu operasyon sonucunda ya tamamen kısır kalacaktım ya da çocuğumuz olacaktı. Bu operasyonu çok düşündükten sonra girmeyi kabul ettim. Çok şükür operasyon başarılı geçti. Aradan 5 ay geçmesi gerekiyordu. Bu 5 ay boyunca yine eşimle kavgalar ederek günlerimiz zehir oluyordu. Zaten bir yandan maddi problemler, kiracısı olduğumuz evin sahibi derken 5 ay sonunda geçmişti. Eşimle denemelerimiz sonuç vererek 2 ay sonra eşimin hamile olduğunu öğrendik. Oh çok şükür, hamilelik döneminde daha da rahatlarız diye sevinirken bu sefer de eşimde hormonsal değişiklikler başladı. Hamileliği süresince kafasına sürekli bir şeyler takıyor, canını olur olmadık şeylere sıkıyordu. Başka yapacak bir işi olmadığı için yine bana takılarak yaptığım her şey gözüne batıyordu. Hamile olmasaydı eğer artık bırakacağım bu kadını diye düşünüyordum. Ama sonuna kadar bekleyeyim. Belki çocuğumuz olunca düzelir derken çocuğumuz doğmuştu. Sağlıklı bir erkek çocuğum vardı. Aynen tahmin ettiğim gibi çocukla uğraşmaktan birbirimizle didişemiyorduk. Hatta birbirimize vakit bile ayıramıyorduk. Çocuk doğduktan sonra eşim benimle cinsel ilişkiye girmek istemiyordu. Biraz acaba lohusalıktan mı derken tam 2 ay geçti. 2 ay geçmesine rağmen eşim isteksiz olduğunu söyleyerek beni istemiyordu. Ama benim cinsel ihtiyaçlarım var dediğimde bana ne, ben istemiyorum seni diyordu. Bu sefer yaptığım iyilikler ters tepmiş, kötü adam ben olmuştum. Bu kadar yorgunluğun ve çocuğun bakımının arasında neden ondan gereksiz isteklerde bulunuyormuşum? Ben de taş olsa çatlar ya 2 ayda diyerek yine sıkıştırmaya devam ediyordum. Aileme ve çocuğuma saygım olduğu için de ihtiyacımı başka kadınlarda gideremedim. Bana açık açık git başkalarıyla yap, ben seni istemiyorum dese de ben bunu ona yapamadım. Allah'ım ne yapacağım bu kadınla diye düşünürken en iyisi şu tecili bozdurayım, askere gideyim diye düşündüm. Hem aradan çıkmış olur hem de beni özlerse eğer eski düzenimize döneriz diye düşünmüştüm. Tecili eşime haber vermeden bozdurduğumda bana kızmıştı. Biz nasıl geçineceğiz, ne yiyip ne içeceğiz demişti. Aslında ben ondan önce her şeyi ayarlayarak iş yerinden tazminatımı talep etmiştim. O zamanın parasıyla kenara 12 milyar para ayırmıştım. Ben zaten 6 ay gidecektim askere. Anneme babama ben askere gidiyorum diye haber verdikten sonra asker günü geldiğinden annem bana ve benim ona bu zamana kadar verdiğim paranın %1'ini bile vermemişti. Çünkü sürekli yeni eşyalardan oğlunun isteklerini düşünemiyordu. Ölüp gitse eğer kefen alacak parası bile yoktu. Annem ben askere giderken cebime 3-5 kuruş vermişti. Arkadaşlarım aralarında para toplayarak bana annemin verdiği paranın tam 10 katını vermişti. Askerde de alacağım 3-5 kuruş parayı kenara atıp biriktirip döndüğümde çocuğumun masraflarını harcayacaktım. Eve bıraktığım 12 milyar para ne kadar kalırsa bana döndüğümde yeni bir hayat kurmaya yetecekti diye düşünüyordum. Arkadaşlarımın ve annemin verdiği para toplamda 1500 liraydı. Bu askerliğimin sonuna kadar bana yetecek bir miktardı. Askerde de 250 lira kazanabilirsem 1750 lira ile evime dönecektim. Zaten aralarda mecburen izne çıkacağım ve eve geleceğim diye düşünüyordum. Acemi Birliği'ne gittiğimde çok kalabalık olduğu için o kadar çok yorulmuyordum. Zaten birliğin etrafını bir tur dönene kadar öğle yemeği vakti geliyor.
Bir tur daha dönünce akşam yemeği vakti gelip günlerim öylece geçiyordu. Akşam olunca ankesörlü telefondan karımı arayıp çocuğu soruyordum. Çocuğun iyi olduğunu duyunca sen beni özlemedin mi diye sorular soruyordum ona. Sürekli hayır cevabı alıyordum. Bu da bende askerliğin vermiş olduğu psikolojik etkiyle bir bunalım yaratmıştı. Bir insan kocasını nasıl özlemez, kocasını nasıl istemez diyordum. Bütün arkadaşlarıma bakıyordum. Birkaçı dışında hepsi bekardı. Onlar sevgilileriyle konuşmak için can atarken ben artık evi aramak dahi istemiyordum. Artık arama sıklığım haftadan haftayı bulmuştu. Bu durumu bile garipsemeyen karım bir daha bana beni özledin mi diye sorma. Özlemiyorum işte. İstemiyorum seni, anlamıyor musun diyordu. Ben de artık uzunca bir süre aramayarak acemi birliğin bitmesini bekledim. Acemi birlik bitince annem babam geldi diye 2 gün izin aldım. 2 gün Acemi Birliği'nin olduğu şehirde kaldıktan sonra onları uğurlayarak ben asıl birliğim olan Tekirdağ'a gittim. Tekirdağ'a gittiğimde ne kadar kolu jiletli, yüzü façalı, değişik tipli insan varsa oraya toplamışlardı. Allah'ım burada kafayı yerim, şunların tipine bak, bu hayat burada nasıl geçecek diye iyice bunalıma girmiştim. Bunalımlarla dolu 3 ay geçtikten sonra artık kafam rahatlasın, çocuğumu ve karımı özledim diye izin alarak memlekete gitmeye karar verdim. Memlekete vardığımda direkt evime giderek çocuğuma sarıldım, öptüm, kokladım. Eşim ise sadece kuru bir hoş geldin demişti bana. Akşam olduğunda yatağa geçtiğimizde ben artık cinsel açıdan bambaşka bir haldeyim. Karıma hadi özlemedin mi beni yapalım desem de arkasını dönerek yok yapamam, canım istemiyor diyordu. Bu durum benim oldukça zoruma gitmişti. Bir insan askerden gelen kocasıyla birlikte olmaz mı? Aklım almıyordu. Bu duruma çok sinirlenerek bağırıp çağırmaya başladım. Madem istemiyorsun boşanalım o zaman. Boşanmak istemiyorsun, çocuk var diyorsun. Sonra da kocanın isteklerini karşılamıyorsun. 6 ayı geçti neredeyse ilişkiye girmeyeli. Bu ne saçmalıktır dedim. Bir problemin varsa git tedavi ol. Yeter artık diye dışarı çıktım. Artık ben başkalarına zarar verme noktasına gelmiştim. İznim olan 5 gün bitene kadar bütün çabalarıma rağmen resmi nikahlı karımla ilişkiye giremedim. Büyük bir sinir ve bunalımla geri birliğe döndüm. Bir an önce bitsin, gelince boşanacağım bundan dedim. Ne olursa olsun diye artık gözümü karartmıştım. Birliğe gittiğimde arkadaşlarım içeri telefon sokmuşlar. Ne yapıyorsunuz diye yanlarına gittiğimde eskortlara bakıyoruz dediler. Bu hafta sonu buluşacağız diyorlardı. Ben de Allah Allah ne kadar ki diye sordum. Fiyatlar da 100-200 lira arasında değişiyordu. Ben iyice gözümü karartarak yanımda soktuğum akıllı telefondan araştırmaya başladım. Birkaç numara bularak hafta sonu gidecek ve ihtiyaçlarımı giderecektim.
Çünkü karım bana bunları yapmaya mecbur bırakmıştı. Hafta sonu olunca eskortun birisini aradığımda gayet anlayışlı bir tonda önce bankamatikten hesabıma para yatırmalısın dedi. Ben de neden, elden versem olmuyor mu deyince güvenlik için cevabını aldım. ATM'ye giderek önce 50 lira para yatırdım. Parayı yatırdıktan sonra hesabına bakarak tamam gelmiş, buluşma için ablamı aratıyorum dedi. Ablası denen kadın 10 dakika sonra arayıp o şimdi hazırlanıyor. Bir güvence bedeli olarak 100 lira yatırmalısın. Çünkü başımıza çok geliyor. Çizik morluklara karşı deyince ben de inanarak o parayı da yatırdım. Ben öyle böyle derken 600 lira para yatırmıştım. En son artık ben istemiyorum, geri verin paramı diye aradığımda maalesef veremiyoruz deyince dolandırıldığımı anladım. O anda hem ilişkiye giremediğim hem de çocuğumun rızkını başkalarına yedirdiğim için aşırı derecede öfkeliydim. Bugün bu işi halledeceğim diye kendi kendime söylenirken başka bir eskortu aradım. Bu sefer onlar da aynı yöntemi söyleyince elden para verebileceğim birisini bulmaya çalıştım. Uzun uğraşlar sonucunda elden parayla çalışan birini bulmuştum. Sevinerek yanına gittim. Önce parayı ver, paran var mı yok mu görmem lazım deyince cebimdeki 200 lirayı da ona vermiştim. Otele doğru gittiğimizde otel oda ücretini de benim ödememi istedi. Ben de battı balık yan gider diye otele de fahiş fiyattan 250 lira ödedim. Odaya girdiğimde sen banyo yap ben de hazırlanayım dedi. Ben banyoya girip banyo yapıp çıktığımda kadının cüzdanımdaki tüm paraları alıp kaçtığını anladım. Polise de gidemezdim. Askerim zaten, bu olay suç teşkil ediyordu. En iyisi bu yanıma kar kalsın. Oh olsun sana dedim kendi kendime. Askerliğin sonuna kadar 5 kuruş parasız askerliğimi bitirdim. Askerden terhis olduğumda eve gelince karım da aynı şeyleri yapmaya devam ediyordu. Boşanma davası açarak mecburen ondan boşandım. Bu olay bana hayatımda çok büyük bir ders olmuştu. Çocuğumun rızkını kadınlar yüzünden kaybetmiştim. Ama bunu yapmaya zorlayan unsurlar vardı. Eski karıma şimdiki hayatında mutluluklar diliyorum. Yaşayamadığım gençliğimi, bekarlığımı şimdi yaşıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün dinleyicilerimizden bir beyefendinin başından geçen bir olayı anlattım size. Bu durumu ilk okuduğumda ben de inanamadım tabii ki. Bu kadar da olmaz dedim artık ama maalesef beyefendiyi çok güzel kandırmışlar. Evde yaşadığı olumsuzluklar, boşluklar nedeniyle çareyi dışarıda aramış ama bulduğu bütün çarelerde maalesef derdine derman olamamış. Kendisine ne diyeyim bilmiyorum yani, geçmiş olsun. Umarım bundan sonra bu kadar kolay kandırılmazsınız. Sizler ne düşünüyorsunuz ben de merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Sizin de benimle paylaşmak istediğiniz yaşanmışlıklarınız varsa eğer lütfen benimle irtibata geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.